mister Şehzade'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle G T A beş oynuyoruz. Ee, kaçıncı bölümü bilmiyorum da. Ne yapacağız? Bugün hani şu yeni gelen bir Lowlider diye bir araba varmış ya. Onu alıp modifiye edeceğiz. Ben e, önceden arabayı aldım ve şu garajıma koydum. Gir abi garaja. Garaja koydum. O garaja hemen arabamızı alıp e, hemen modifiyeye başlayalım arkadaşlar. Ya ben burada iki tane araba aldım. Yani bir şu sağdaki siyah ve bir soldaki mavi araba vardı. Birisi yaklaşık otuz bin civarı, diğeri de iki yüz yirmi beş bin civarı bir şeydi. En pahalısına şöyle başlayalım. En pahalı buydu herhalde. En pahalı araba buydu. Şu da ikinci en pahalı arabaydı. Aldım hemen. This upgrade Benny's Original Motors falan filan, tamam. Diyor ki yani şu modifiyeyi diyor şurada yapabilirsiniz. Nerede orası? Arabayı diyor burada modifiye ettirebilirsiniz diyor. <clears throat> Ha. Bu arada ben şey demeyi unuttum. Ee, arkadaşlar bundan sonra e, videoları her, her gün atıyordum ya, artık her gün atmayacağım. Ee, en son attığım video on izlenme olduktan sonra atacağım, yani videoyu atacağım. on kişi bunu izleyecek, sonra ben video atacağım. Olay bu. Artık bunu yapacağız. Dur oğlum dur ya. Önüme, önüme kırıyor ya. Ama arabayı pek beğenmedim ya. Diğer araba sanki daha iyiydi. Daha hızlı gidiyordu ya. Neyse bu da güzel. Dediğim gibi bak, o mavi araba daha hızlı gidiyordu ya. Bu biraz yavaş gibi geldi bana. Mavi arabayı ben bir ara denerim bir ara. Neyse şuradan şöyle soldan. Geç abi. E buradan diyor şey yaptırabilirsiniz diyoruz. Ben buradan nereye? Hadi aç, aç kapıyı aç. Çok saçma ya. Ya oğlum ben niye modifiye ettiremiyorum burada ya? Ee ben buraya nasıl gireceğim? Arkasında falan, arkasında bir yol falan mı var ki ya? Allah Allah. Aracınızı burada modifiye ettirebilirsiniz dedi ama ben buraya girdim modifiye ettiremiyorum. Neden? Yok burada da bir, burada da bir şey yok. Allah Allah ya. Şu araba ne ya? Ha, tamam. <clears throat> Neyse o zaman şey yapalım. Şuradan normal garaj var, oraya gidelim biz yine, yani şu Los Santos Customs'a gidelim. Orada bir aracımızı modifiye ettirelim. Acaba nasıl modifiye edecek? Yani nasıl, daha çok ne gibi şeyler gelmiş hani. Onu da ona bir bakalım ya. <clears throat> Ya bu arada inşallah şey, e, videonun aman oyun sesi benim sesimi bastırmıyordur.
Ben bu arabayı beğenmedim ya. Diğer araba daha hızlıydı. Şimdi şimdilik ben bunu bir modifiye edeyim. Diğer G T A beş bölümünde de o arabayı modifiye ederiz. Zaten bir sürü beş kaç altı tane Lowrider, Lowrider yeni gelen, yeni gelen, yeni gelen araba var. İşte onları alırız, hepsini teker teker modifiye ederiz bölüm bölüm. Daha sonra G T A Online'da falan atarız. Kapışıyor mu? Şu işten birine bakalım biz bunun da. Yok, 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 hoş. Bak çarpmadan. Arka tarafta yine bok gibi. <coughs> Neyse dur. Ha tamam. Yavaş yavaş, sakin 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 sakin. Dön abicim. Çok döndüm be. Hop sakin. Şuradan şöyle sağdan. Tamamdır. Şimdi şurada bir modifiye ettirelim arabayı. Nerede bu? Ha, şuradaymış. Hafiften bir grafik geç geliyor ya. Fark ettiniz mi onu? Grafik böyle biraz geç geliyor sanki. This face artı modified Benny's Motorhead.
What miracle did you want me to perform?
Bilmem. Anlamadım ama. Benny's motor alakalı bir şey diyor işte. Şundan koy. Bumpers. Bu ne ki? Oo hoş. Bundan koy. Arkaya, sen arkaya koy bundan. O değiş, bu ne ya?
Sharp.
Bu ne işe yarıyor? Arkaya lastik koyduk. Değişik. Neyse. Bu neymiş? Ha, arka bak şuraya. Bak şuraya yazı, bak şuraya yazı yazıyor. Şu daha iyi ya. Bunu beğendim ben. Şu engine'i fullleyelim. Ondan sonra bu ne? Ha, motor şeyi. Tamam. Egzoz değiştir. Egzoz da değiştir. Bu ne abi ya? This item uh, rank yirmi beş. E, dur bakayım. Onu, sonra, onu anlamadım. Tam ben bunu sonra yaparım. Bu neymiş? Şu a. Oo hoş oluyor. Bak şuraya hani şu dolmuşlarla vardır ya. Şuraya tel ekletirler. Ondan geliyor. Ondan da koy.
You got great taste.
Hood bu neymiş? Oo, oo. İşte bu ya. Şundan olsun.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Musical. Bu ne? Ha, San Andreas'ın şeyi. Tamam, San Andreas olsun ya.
That's a horn, and you bought it.
Lights. Headlights. Bundan olsun. Neon Kits, Neon Light. Hepsini de koy. Rengini, neon rengini ben sonra şey yapayım yani. Şimdi önce bir arabayı, arabayı boyatalım. Daha sonra neon'u koyarız. Bu ne? Siyah color. Display, primary color. Ha. Ee, buna ne olur? Chrome. Yok, chrome olmuyor. Klasiklerden olsun bir şeyler. Şöyle şekilli bir araç yapalım bunu.
Şu, şu renk daha iyi. Şu mat, şu bak. Siyah mat rengi varsa ondan yapacağım ya. Şu matın siyah var mı? Oo, şu da güzelmiş bak ha. Hop. Turuncu. Yakışır mı buna? Kırmızı var. Açıklıkta. Şu tane şu kırmızı olsun. Kırmızı güzel güzel duruyor. Yakışıyor yani. Bu neymiş? Yok, amblem koyma. Roof. Oo, oo. Vay be, üstünü falan da açabiliyoruz ha. Bakalım. Üstü açık olsun ya, hoş oluyor. Aç üstünü, tamam. Serta'ya bu arabayı satmayalım. Süspansiyon indirici. Neyse, şu da yeter bize. Transmission. Sport transmission koy.
Now you can really manage those R P Ms.
Gerekirsen diğerine rank, rankımız yetmiyor ama olsun. Wheels neymiş? Bu ne ya? Ha, şu şeyler. <clears throat> Nedir onun şu e, tekerlekler. Buna ne oldu biliyor musun? En güzel şu high clearance şundan. Ha, bu olur. Güzel duruyor.
That's a beauty right there.
Ondan sonra şu Tires'a girelim be. Oo, iyi duruyor ha. Bundan koy. Bu ne? Blue Tires. Ha yok, kalsın, bunu istemiyorum. Smoke e, red var mı kırmızı? Kırmızı smoke. Yok galiba. O zaman mavi mavi çıksın ya. Yo var ama rankımız yetmiyor. O zaman duman mavi çıksın. Hmm, başka ne kaldı? Windows. Tamam, bunu da siyah yap. <clears throat> Ne kalan her şey e, şu alttaki nedir onun adı? E, <clears throat> neonları yapacaktık. Neon color kırmızı yap. Evet arkadaşlar, mükemmel bir arabamız oldu. Bak şekil. Gayet şekilli mekilli bir araba oldu ha. Hadi deneyelim bir ya. Tamam, yeter bu kadar. Aa bir dakika, bu nasıl, ben bunu nasıl kaldırıp indireceğim ben? Ha şu bomb olayını girmedik ya. Şu bomb işte, bomb diye bir şey vardı ya. Armor neredeydi o? Değil. Ha şu. Bu ne işe yarıyor ki acaba? Merak ettim bak. Al bakayım bir tane. Are you so right which explosive longer later. Tamam, koy bakalım ya. Ee ne oldu? Aldım ben. Çıktı. Allah Allah. O bomb neymiş ki ya? Hmm. Ee, niye zıplamıyoruz? Ben bunu zıplatmak, ben bunu zıplat, zıplatmak istiyorum ben bunu.
Allah Allah. Neyse değişik ya. O bomb neyse abicim, onu alınca <clears throat> bir daha modifiye ettiremiyorsunuz arabayı. Onu ben bir daha yapmayacağım o zaman ya. Değişik oluyor. Aa dur, tuttum şöyle şöyle basayım. Aa, dur. Geçme. Bu değil. Şu an tüm tuşlara basıyorum. Bu değil. Aa. Tamam, vallahi değişik ya, olmuyor. <clears throat> Neyse şöyle bir deneyelim bakalım. Hızı iyi bir şeye benziyor ya. Evet, hoş oldu ama zıplatamıyoruz. Araba niye zıplamıyor acaba? Bir dakika. Korna. J, K, L, M. Farları yapıyor, tamam. Allah Allah ya, niye olmuyor? <clears throat> Çok değişik. Dur bakayım iyi anlıyor mu? Hafiften bir bak, grafikler bir gitti gibi oldu. Grafik şöyle bir düştü, geç geldi falan. Neyse araba iyi duruyor, sağlam duruyor ya. Bakalım ne kadar hızlı yapıyormuş. Bu arada sesim biraz kötü gelebilir, yani biraz hasta, boğazım biraz ağrıyor gibi. Onun için şimdiden kusura bakmayın. Aa, grafikler gelmiyor bak. Çok kötü bir şey. Grafik çok çok geç geliyor grafikler. Niye böyle? Bak hafiften video do ama video değil, oyun dondu daha demin. Niye böyle oluyor ya? Yavaşla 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 yavaşla. Aa. Niye böyle oluyor ya? Hem oyun donuyor hem grafik geç geliyor. Ya ve bu benimle alakalı bir şey değil, server alakalı bir şey yani. Neyse. Ne yapalım biz bir şu arabayı bir garajımıza park edelim isterseniz. Nereydi? Şurasıydı değil mi? Biz bu arabayı şu garaja park edelim. Dediğim gibi hani diğer e, G T A beş videosunda o dediğim otuz bin lira, otuz bin liralık araba var ya. Onu alırız ve onu modifiye ederiz. Yani yapabildiğim kadar. Olursa ne güzel olur. Olmazsa da Allah kısmet değilmiş deriz. O dediğim bomb olayı ya, ben o arabayı aldım en başta modifiye edecektim. Zaten bu benim ikinci daha e, aslında ilk ben o arabayı modifiye edecektim. Fakat o arabayı modifiye edemedim. Yani ilk önce direkt bomba aldım. O bomba alınca zaten modifiye edilmiyor. Hiçbir yer modifiye ettiremiyorsunuz. Yani bunda en son bomba aldım ki şey olmasın diye. Ne oldu? No claim oldu. Neyse değişik bir şey geldi. <clears throat> Öyle işte yani. E, bir dahaki videoda o şey dediğim, e, bu arabanın orijinal modifiye edildiği yere gideriz. Onu galiba bir görevde falan açabiliyorsunuz. Ben o görevi video dışı yaparım. E, baş, diğer videoda onu gireriz, o görevi açarız. Yani orada bir dahaki videoda orada modifiye ederiz. Öyle değişik şeyler yaparız herhalde ya. Şöyle dön abi. Ne diyeceğim de ben bu arabayı buradan mı aldım ya? Ben başka nereden aldım diye hatırlıyorum. Tabi bu araba niye zıplamıyor? Zıplar mısın? Bu silah. Neyse tamam, ben o zıplamayı da bulurum. Hani bir dahaki bölüme, yani bir dahaki videoya o zıplatırız arabayı da. Yani şu önünü falan kaldırıyoruz ya. Daha tamam. Oyunda biraz sıkıntı var galiba ya. Daha doğrusu serverda galiba biraz sıkıntı var. Hani bir F P S droplanması falan çok oluyor. Bakın bir de ben size şu arabayı bir göstereyim. Çok pardon. Arabayı da ben şöyle biraz göstereyim size. Ver gazı. Ya bu arabanın sesi daha, daha güçlü çıkıyor arabanın sesi. Fakat modifiye edilmiyor. O bomba aldım ben ilk başta yanlışlıkla. Modifiye edemedim ondan sonra. Bak şöyle bak. Araba bak şöyle duruyorsun. Böyle gaza birden basınca bir bak. Şimdi gaza basıyorum. Direkt şey oluyor, arkası atıyor. Ya bence bu araba daha iyi ya. iki yüz otuz milyar, iki yüz yirmi beş milyona verdik de. Ne bileyim, benim bu araba daha çok hoşuma gitti ya. Neyse. E, biz bu arabayı dediğim gibi bir dahaki videoda modifiye ederiz. E, o ben görevi video dışında hallederim. Arabayı da orada modifiye edeyim. Daha yani full modifiye yaparız orada da. Yani arabayı şu önü falan kaldırabilir, kaldı-, kaldırabiliriz. Öyle yaparız. Sen ne yapıyorsun lan burada? Aa bak şurada bak bir tane o arabanın değil şu. Hani şu da arkadaki beyaz arabada şey diye geçiyor. Lowrider diye geçiyor. Hani bölüm bölüm bu arabayı da modifiye ederiz yani. Bir dahaki bölüm, e, dediğim şu mavi arabayı modifiye edelim. Ondan sonra şu kamyonet pickup tarzı bir şey var. Onu modifiye ederiz. Yaparız bir şeyler. Bu ne ya? Çok hoş. Hiç motor, aa, motor sesi niye çıkmıyor bunun? Çarpmadan ha. Bu da değişik bir arabaymış. Aa bu araba şeyde vardı ya. G T A San Andreas'ın bir şey. G T A San Andreas'ta mı vardı o? Vardı galiba ya. Değişik. Dön abi. İşte bak o Lowrider'ın aldığım kısmında bir de şöyle bir ya dur ya, niye şöyle göstersem de olmaz mı? Aç telefon, telefon aç. Ha, telefon niye açılmıyor? Telefon açılmadı. Ha tamam açıldı. Şimdi şuradan Benny's Benny's diye bir şey var. Ona giriyorsunuz. Oradan işte, e, size araba seçtiriyor.
Yani şu size bu sayfayı öneriyorum. Araba seçiyorsunuz. Şimdi biz şu arabayı modifiye ettik. Bir dahaki bölüm şu arabayı modifiye ederiz. Daha sonra şunu bak, şunu benim şunu modifiye ederiz. Yani sırayla modifiye yapa yapa gideriz. Yani yaparız bir şeyler. Hemen kapat, telefonu kapat. Aa, arabamı çizmişler. Neyse. İşte dediğim gibi hani diğer videolarda yaparız onları. Ee, daha isterseniz de G T A Online'da e, yarış falan da yapabiliriz. Heist yapabiliriz. Heist biraz zor gibi. Çünkü e, video bayağı uzun olması lazım. Heist'lerde en ufak bir hatada direkt bir saatiniz yok oluyor. O yüzden Heist biraz zor gibi ama e, ben yine yapmaya çalışırım. Bir de o videonun renderlanması, YouTube'a bir de aktarılması bayağı bayağı uzun bir iş. Yani çok uğraştırıyor. Dediğim gibi yani onu eğer yap bir şekilde yapmaya çalışırız. Hemen arabayı ben şuraya park edeyim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da bunun sonuna gelelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.